Değerli Vito severler, herkese sevgiler, saygılar. Bu videomuzda W altı yüz otuz dokuz kasa Viano'nun sinyal silecek kolunu değişim yapacağız. İşlemlerde e, öncelikle başlayacağınız nokta direksiyon simidi ve airbag'i sökmek olacak. Bunun için önce şurada gözüken delikten içeriye T otuz anahtar sokacağız. Aynısı bir tane de burada var. Simidin üstünde bu da yine. Buradan içeri şu şekilde T otuz anahtar kullanıyoruz. Bu şekilde yandan içeri girecek. Buradan bunları gevşeteceğiz, çözeceğiz. Devamında ben bunları gevşettiğim için bu kablolara şu kısımdan hiçbir şekilde müdahale etmiyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle dokunmuyorsunuz. Tuşlara dikkat ediyorsunuz. Şuradan airbag tarafından tek tek, bunlar zaten sekmanlıdır. Bunları gevşetip buradan söküyorsunuz ki işlemlerimiz kolay olsun. Bunu sökmeye gerek yok. Burayı şu görünen kalın soket. Bunlarda korkulacak bir şey yok. Hiçbirini diğerinin yerine takamazsınız. Hepsi sadece kendi orijinal yerlerine takılıyor. Bu airbag fişinde özellikle dikkat edin. Bunun tırnaklarını vesaire kırmayın. Bunu kırarsanız bulamazsınız. Evet, burada turuncu olanı tamamen içeri çekiyorsunuz. Yani yukarıya doğru. Çektikten sonra rahat bir şekilde kendinize alıyorsunuz. Bunu da şu şekilde geri çekmiş oluyorsunuz. Soketimiz bu şekilde. Şimdi buradan geleceğiz işlemin devamına. Şu düğmeleri bu Vito'larda olmayacak zaten. Sadece Viano'larda bu şekilde. Bu düğmelerin sadece şunu çekeceğiz. Görüneni. Bunu da böyle aradan alacağız.
Ki şöyle çıksın. Ve airbag'imizi ayırdık. Böyle uzaklaştırıyoruz. Burada bu kablolar bu şekilde kalacak. Simidi çıkartırken bunları böyle düz tutacağız. Aradan gelecekler. Burada da haşon lokma kullanacağız. Yani şu malzemeyi. Bunu buraya takacağız. Uzun lokmayla veya bijon sökmeyle. Bijon sökme pek e, tavsiye etmiyorum kullanmanızı. Hasar verme ihtimaliniz var. Bijonu kesme ihtimaliniz olabilir. Mile zarar verme ihtimaliniz olabilir. Elle sökülmesi en doğrusudur. Burada da biz bunu elle sökeceğiz. Bijonumuzu da söktük. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Şu ortada bir çentik görüyorsunuz. O çentik şu dişi en geniş olan şu bölümde kaçıncı sırada, sağdan birincide mi, soldan ikincide mi gibi. Bunu hatırınızda tutmanız gerekiyor ki direksiyonu aynı yerine takmazsanız rotu bozuk araba gibi olacak. Direksiyonu yan tutacaksınız ama araba düz gidecek. Bunun için buradan şu söktüğünüz sıralamayı aklınızda tutmanız gerekiyor. Veya renkli bir kalemle, asetatlı kalemle işaret koymanız gerekiyor. Ama en temizi şu şekilde bir fotoğraf çekip ondan sonra simidi çıkartıp takarken o fotoğrafa bakmanızdır. Burada şu anda simidi tutan hiçbir şey kalmadı. Bu şekilde kabloları teker teker içeri düşürerek simidi çıkartıyoruz. Airbag soketine yine dikkat ediyoruz. Yoksa çekecek çilemiz olur burada bizim. Simidimiz de çıktı. Onu da bir kenara alalım. Ondan sonra gelelim bir diğer dikkat edilmesi gerekene. Burada şu sargıyı ne sıralamada söktüyseniz aynı şekilde geri takmak zorundasınız. Yoksa airbag sargısını kesersiniz. Turunu kaçırdığınız için başınıza ciddi bir sıkıntı almış olursunuz. Bizim değişmemiz gereken parça bu arkadaş. Şimdi burayı da bir sökelim. Ondan sonra devam edelim. Burada üç vidamızı söktük. Şu görünen Şimdi bunu buradan tamamen alabilmenin yolu şuradaki soketini çıkartmak olacak. Bu soketi çıkartmadan bu arkadaşı buradan alamayız. Şimdi bunu da göstermiş olmak için burada başlatıyorum videoyu. Haliyle tekrar duraklatıp onu oradan çıkartacağım. Çünkü tek elle bunu yapmam biraz zor. Hemen onu da söküp tekrar devam ediyorum. Evet, onu da söktük. Bir sonraki adım direksiyon açı sensörü. Bunu da yavaşça çekiyoruz. Bunun da yine altında fişi var. Evet, burada gözüküyor. Bunun da yine burada çentikleri var. Ee, yanlış takabileceğinizi düşünmüyorum bunu. Haliyle burada da bir yanlışınız olmayacak. Bunun da yine fişini buradan çekebilirsiniz. Veya işiniz çok uzun olmayacaksa burada da böyle bırakabilirsiniz. Ama her ihtimale karşı almanızı tavsiye ederim. Çünkü pahalı parçalar, ucuz değil hiçbirisi. Haliyle çalışırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa eyvah para etmeyecektir Mercedes'ten. Şimdilik yine duraklatıyorum. Devamında şu gördüğümüz vida bir. Bunu söküyoruz. Bu iki. Sinyal silecek kolumuzda görüntüde iki vida var ama şu üstteki hız sabitleme kolu da bu arkadaşa bütünleşik takılıyor. Bakalım gelecek mi? Gelmek isteyecek mi bizimle? Gelmeyecek. Üçüncüyü de sök diyor. Haliyle o da sinyal silecek koluna üstten takılıyor. Ve bunların hepsi de ortak olarak E Z S'ye takılıyor. Yani aracın kontağına takılıyor. Bu arada bu işlemleri yaparken kontağı kesinlikle açmıyorsunuz. Hem açı sensörü arızası verecek araç hem de hava yastığı arızası verecek. Bunların hepsini bilgisayarda sildirmeniz gerekecek bu sefer. Şimdi bu arkadaşların hepsi birlikte dışarı geldi. Bunları tutan şu an kendi kabloları ve de şu diğer airbag sargısının vesairesinin kabloları bunların içinden geçiyor. Bunları şöyle bir ayıklıyoruz. Şöyle. Ben hemen bunu bir çıkartayım buradan. Çıkmak istiyor ama çıkaramıyorum.
Burayı şöyle ben bir duraklatayım yine. Çünkü rahat yapamıyorum. Zarar görsün de istemiyorum. Hemen geliyorum. Ve sinyal silecek kolumuzu çıkartmış bulunuyorum. Üstünden çıkan parçamız fabrika montaj ürünü. Yıldızlı orijinali. Ee, peki kaç kuruşluk malzeme için bu kadar işçilik veriyorsun diyeceksiniz. Şimdi onu da bir göstereyim. Yani genelde ucuz parçalar için işçilik yapıyorum ben. Pahalı parçalara işçilik yapamıyorum. Alacağımız parça bu. Bu niye ucuz? Ucuz parça işçiliği yapıyorum diyorum. Buraya e, tutup yan sanayi takarsak çok daha pahalıya geliyor. Bunu bir kere takıyorsunuz. Kafamız rahat ediyor. Bu parça niye değişiyor bu arabada peki? E, kronik bir arıza mı? Kesinlikle hayır. E, bu araç bizim kendi şahsi aracımız. Bu arkadaşın şu bölümünün içinde bir yay var. Bu yay e, eskiye nazaran biraz yumuşadı. Böyle hafif bir temasta silecekleri çalıştırıyor bakın. Yani yerine bir yay uydurabiliriz. İçinden çıkan yayın ölçüsüne göre bir yay alabilirim. Yerine takabilirim. Ama biz böyle şeyleri sevmiyoruz. Yapmıyoruz böyle işlemler. O yüzden direkt orijinal yıldızlısıyla değişiyoruz. Ve şimdi yeni parçamızı kutudan çıkartacağım. Bunu da böyle bir göstermiş olalım. Şöyle kutunun içinden çıkıyor. Ayrıca bir de poşetten çıkıyor. Kullanacağımız malzeme bu. Orijinal yıldızlı ürün. Ki e, bakın burada mesela bunda güç uygulamam gerekiyor ki bastırsın. Gayet güzel. Yıldızlı malzeme her zaman yıldızlı malzemedir. Her zaman derim. Şimdi bunun sıra geldi montajına. Önce bunun fişini takacağım. Takabilirsem tabii ki. Bakacağız, takabiliyor muyuz?
Evet, takılıyormuş. Bunu buradan yerine koymadan önce şu kabloyu da bunun içine geçiriyoruz. Böyle. Ondan sonra getirip hız sabitleme kolunu bunun üstündeki kızaklarına şuradan geçmesi gerekiyor. Yıldızlı malzemelerde çok güzel bir avantajınız var. Her şey böyle cuk diye oturuyor. Sizi hiç uğraştırmıyor. Yani el emeği vermenize hiç gerek kalmıyor. Yani her şey sanki kendi kendine yerine takılıyormuş gibi. Vidalarını da böyle yerine atacağım. Tutturup bırakacağım ki diğer işlemleri rahat yapabilelim. Diğer vidaları rahat takabilelim yerlerine. Yani söktüğünüz gibi tam tersi yerine takıyorsunuz şimdi her şeyi. Yani işlemin herhangi bir zorluğu falan yok. Sadece dikkat istiyor. Hiçbir şeye zarar vermemek için çaba gösterin. Yani kaş yaparken göz çıkarmayın. Burası böyle kırıldı, keşke kırılmasaydı demektense dikkatli çalışın. Hiçbir yere zarar vermeyin. Burası da bitti. Şimdi sensörümüzü takacağım. Bakalım bunu tek elle yapabilecek miyim? Diğerlerini başarmıştık. Bence yapabilmeliyim de. Evet, bu arkadaşların hepsini böyle tek tek sırasıyla yuvalarına oturtmak gerekiyor. Bu zaten böyle dönecek. Ama ve lakin söktüğünüz yerde kalması gerekiyor. Şimdi gelelim airbag sargımıza. Bu arkadaşın da burada bir fişi var. O fişi bir denk getireyim buraya. Şöyle şuradan denk gelmesi gerekiyor. Ama ve lakin Evet, geldi. Sesi duyduk. Yay gibi bir ses duyduk. Şimdi bu parçamız da oturdu yerine. Gördüğünüz üzere vidaları her tarafı karşıladıktan sonra cıvatalarını takmamız gerekiyor. Tekrar söylüyorum, hiçbir işlemde acele etmeyin. Bu plastikler yaşlı parçalar ve haliyle kırılgan olacaktır. Çünkü burada sürekli güneş yiyor. Yani dikkat etmenizde çok fayda var. Bizde bu parçaların tamamı sıfır. Yeni orijinal parçalar. Şu göğüs plastiği olsun, sinyal silecek kolu olsun, şu yeni takılıyor yani. Bu da sıfır, orijinal takıldı. Yani hiçbir parçamız burada eski değil. Ben yine de çok dikkat etmeye özen gösteriyorum. Siz bunları ilk defa söküp takıyorsanız fabrika parçaları olacaktır. Bu yüzden daha da dikkat etmeniz gerekiyor. Sonra senden gördük, biz yapıyorduk, böyle geldi başımıza. Ben mazeret kabul etmiyorum. Yani özellikle uyarıyorum, defalarca uyarıyorum. Mümkünse dikkate alın. Bu vidalar biraz uzundur. Aşağıya kadar iniyorlar. Yani üçüncü kattan birinci kata iniyor, öyle diyeyim. Üçüncü kat kendisi. Arada ikinci kat var. En alt kata iniyor bu vidalar. O yüzden montajı biraz can sıkabilir. Yani bununla ilgili böyle çok saçma sapan dönüşler de aldığım oldu. Yani o yüzden birçok detayı vermemeye başladım. Belki dikkatinizi çekmiştir. Örneğin bazı videolarımda neyin nasıl yapıldığını gösteriyorum. Yani orayı yapmaya çalışan arkadaş el işçiliği olmadığı halde oraya girmiş ve başına aksilik gelmiş. Sen sokmasaydın aklıma olmazdı dedi vesaire. Böyle bir, bir sürü. Yani çok saçma sapan dönüşler aldığım için yani uyarmak durumundayım.
Tekrar vidalarımızı kontrol edelim. Şimdi buraya kadar bütün işlemlerimiz tamam. Şimdi sıra geldi simiti takmaya. Şimdi burada simidi takarken dediğim gibi işaretlemiştiniz siz veya resim çekmiştiniz. Ben hatırımda tutarak simidi yerine taktım. Şimdi bijonumu takacağım. Bunu mutlaka ilk elle takın. Diş attırmamaya özen gösterin. Direksiyon kolonu oldukça pahalı bir malzeme. Bunu da elle yine sıkıyorum. Yani buna yüz tork, yüz elli tork vurmanıza gerek yok. Elle sıkabildiğiniz kadar sıkın, bırakın. Yani sağ elinizi sol elinize baskı uygulatacaksınız. Olanı bu. Fazlaca bir kuvvete gerek yok. Şimdi geldi sıra airbag'imize. Şu aradan önce tuşların kablosunu çıkartıyorum. Tuş takımı sadece bir kablosu var. Birinden diğerine köprü gidiyor. Evet, birinci istikamet doğru. İkiyi taktık. Üçü taktık ve airbag soketini takacağız. Bunu taktıktan sonra turuncuyu bastırıyoruz. Bu arkadaşı da geri çekiyoruz. Bu işlem bu kadar. Kabloları olabildiğince yerleştiriyoruz. Herhangi bir vidanın altına gelmemesi için yerine oturtuyoruz. Takmadan çalışmasını kontrol ediyoruz. Ondan sonra alttan T otuzla yine Vidalarını sıkıyoruz. Bunları da yine var güçle sıkmıyoruz. Elle sıkıp boşluğunu tamamen alıp bırakıyoruz. Çünkü bunlar gevşeme yapacak şeyler değil. Ben yine de elle sıktım, bitirdim. Hafif bir penseyle yoklama yaptım. Montajımız bitti. Şimdi kontağı açıp kontrol ediyoruz. Herhangi bir problem yok. Yıldızlı ürünlerde zaten problem beklemek saçmalık olur. Kornamız da çalışıyor. Herhangi bir problemimiz yok. Bu işlemde bu kadar. Görüşmek üzere.